Sıfırdan Hayat serimizin altmış ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi iş makinesi ve dozer falan vesaire evin kapısına geldi. Ee, evin kapısı yapılacak, arkasını falan yaptıracağım biliyorsunuz. Bu da bizim müteahhitin arabası Skoda. Bir önceki bölümde falan da görmüşsünüz zaten Skoda'yı. Tırımız burada. Şimdi Rombas'a götüreceğiz biz. Ee, yüksek gerilim hattı taşıyacağım. Şu arkadaki çiçeklikleri falan söktüler. Ee, başlayacaklar bugün, bir şey falan anlaşma yapıyorlar. Şu an konuşma falan yapıyorlar. <clears throat> Şöyle yaparız, böyle yaparız diye. Ben de acil büyük götürmem gerekti Rombas'a. Hemen onu yüksek gerilim şeyini götürelim. Teslim edelim. Ve aracı çalıştır. Tamamdır. Bu ne kadar gürültü var ya. Müteahhite yirmi beş bin eurosunu verdim. Anlaştık müteahhitle. Ekstra dedi bir şey gerekirse dedi konuşuruz yine dedi. Ama şu anlık yirmi beş bin euro yetiyormuş. Komple yapılacak olan aksesuarlar vesaire. Malzemeleri falan aldık. Ee, işte şu an şey ufak tefek betondur falan, beton arabası falan, betonun malzemelerini aldım. Diğer aksesuarlar ben kendi cebimden karşılayacağım. Bu ışıklardır falan. Bunları e, kendi cebimden karşılayacakmışım. Da müteahhitle yapacağız bunu da. E, yine de benden çıkacak. yirmi beş bin eurosunu verdim. İşte betondur, odur budur. Bunlar halledeceğiz bir şekilde. Evin kapısını gerçekten güzel yapacağız. Ee, bakalım. Şöyle bir Rombas'a gidip geleyim. Yani sıfırdan hayatta bir iki gün video gelmeyebilir. Çünkü evin kapısıyla falan uğraşacağız. O yüzden sefere çıkamayabilirim. Ee, ancak bugün böyle bir yüksek gerilim hattını götürmem lazım. Bu da nereden çıktı? Önemli, hani demiştim ya önemli büyük götürmem gerekiyor falan diye. Yüksek gerilim hatlarını bekliyordum ben. Aslında fabrikanın üretmesini. Geçen gün Rombas'ta helikopter şeye çarptı, çarptı. Yüksek gerilim hattına çarptı. Allah'tan can kaybı olmadı da. E, teller falan biraz haşat oldu. Koptu daha doğrusu. Şimdi oraya tel götüreceğiz. Oraya yapılacakmış. Öyle bir durum var. Biz burada niye bekliyoruz? Evet, Rombas yoluna döndük. Gidiyoruz. Bizim sapaktan çıktık. Olaylar böyle yani. yirmi üç bin euromuz kaldı. on bir kilometre e, yolculuk yapacağız. yirmi dört ton yük götürüyoruz. bir bin, bin euro alacağız. Yani bin iki yüz euro falan bir gelir elde edeceğiz bu yükten. Yolculuğumuza devam edelim. Yüksek gerilim hattı dediğimiz şu. Şu hat arkadaşlar, karşıda var ya. Bu hat işte. Şu anda bu hatta elektrik var. Ama buranın belli bir noktası var. O noktaya giden kablolarda hasar var. Buraya gelen elektrik traf şey var. Trafodan kapattılar oraları. O bölgede elektrik yok yani dünden beri. Olay dün sabah oldu. Tel bulamıyorlar yani. Grand Utopia'da tel bulamıyorlar abi. Öyle de bir durum var. Neyse, teli biz bir götürelim. Namık Kemal. Namık Kemal çok iyi bir insandı.
<laughs> Ay ay. Hikaye arkadaşlar bunlar. Yapacak bir şey yok. Şimdi yirmi üç bin euroya da bir araba alacağım. Gözüme kestirdim. Bakalım güzel bir araba almayı planlıyorum. Ee, biraz da anlaşırım. Böyle indirim falan yaparsa yirmi bin euroya alırım. Burada araçlar biliyorsunuz fiyatları ucuz. Ee, biraz anlaşma yaparsam dediğim gibi yirmi bin euroya arabayı almaya çalışırım. Şimdi araçta halen yakıt yok. Yakıt almadım. Daha bu yakıt daha gider bize. Onun için e, ama alacağım yakıt da sizlerle beraber alacağım videoda. Rahat ol, Allah Allah Allah, kör noktasına adama vurdun. Manyağa bak lan lan lan, bana da vuracaksın. Manyağa bak ya. Dayı ne yapıyorsun sen? Dönecekmiş oradan. Tövbe estağfurullah. Adam uçuruyordu bizi. Birçok kişi yazmış abi işte. Hani birçok kişi demeyeyim de birkaç kişi yazmış. Aracın yan kapamalarını tak falan. Böyle basık olması benim hoşuma gidiyor. Biraz alçak bu araba. Alçak hoşuma gidiyor. Şimdi yan kapamaları takmam için arabayı yükseltmem lazım. Yan kapamaların boyu büyük. Onun için takamıyorum. Şu an low şasi kullanıyorum ben. Hani biraz daha alçaltılmış şasi. Lastikler, ebatları birazcık küçük. Jantlar ufak, biraz küçük. Alkoalar. Ondan dolayı birazcık da basık duruyor. Yan kapım depo falan hacmi de küçük bunda. Komple o depoların falan. Aslında depolar gerek yok. Arabayı şey makaslardan yükselteceğiz. Olay o. Süspansiyonlardan biraz arttırmamız lazım da. Boşuna masraf ya. Onu şu an ben hani bu arabayı bu şekilde aldım. Buna tekrar masraf yapmam bir sürü paraya patlayabilir bana. Hiç dokunmamak en mantıklısı. Yan kapama falan umurumda. Zaten belli bir süre sonra satacağım arabayı ya. Bunun artık ömrü doldu. Ama biz bunu kullanıyoruz ama yedi yüz kırk binde bir araç. Gerçi daha çok araçlık yapar bu. Daha çok. Bu iyi bakarsan daha, daha bayağı gider de. Birazcık yeni araçlara artık geçmek gerek. Eskilerle olmuyor. Yeni araçtaki özelliklerinden özelliğim birçoğu yok mesela bu araçta. Halen klimayı elimle ayarlıyorum.
Bakalım hayırlısı neyse. O olsun. Alacağım bir araba. Şey tır alacağım bir tane. Şu arabamı falan bir alayım. Daha sonrasında tır olayına da bakacağım. Skoda'dan konuştuk biraz, dedim ne bunların durumu falan. Gerçekten çok iyi araba falan diyor da ya biraz pahalı. Şu an onu alamayız. Pahalı, onun lüks yani Süper B o. Onun müteahhitin arabası. Gerçekten güzel. Yeni almış zaten. B M W'den, B M W'yi satıp onu almış o. Dedim niye B M W sattın? Merak ediyordum bu arabayı diyor. Manyak. Biraz kullanır tekrar alırım B M W dedi. B M W M üç varmış onda. B M W M beşler hoşuma gidiyor diyor da. Benim de hoşuma gidiyor B M W M beş, M dört. Araçlar hoşuma gidiyor, pahalılar. Haritanın e, oralarını yani benim evin kapısını ayarlayan falan benim. Modlayan benim arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Eğer e, merak ediyorsanız eğer bu konuyu nasıl kim yapıyor falan diye ben kendim yapıyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ya sıfırdan hayatta gördüğünüz her şeyi ben kendim yapıyorum açıkçası. Hiç kimseden yardım yok. Her şey bana ait. Zaten sıfırdan hayatın sahibi de benim. YouTube'da sıfırdan hayat akımını başlatan da benim. Her fırsatta söylemeye devam edeceğim. La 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 lam bam bam. Koskoca altmış iki bölüm. Wow. Gerçekten güzel. Koskoca bir altmış iki bölüm arkadaşlar be. Manyak değil mi ama ya? Kaç kilometre kaldı? dört kilometre kaldı. Gidiyoruz. Sabahtan beri arıyorlar arkadaş. Nerede kaldı? Olmadı mı? Getirmiyor musun? Çok önemli. Gerçekten hayat memat meselesi ya. Telin çalışmaması. Yüksek gerilim kabloları görüyorsunuz. Yani şu an bir bölgede elektrik yok diyebiliyorum.
Bu elektrik kablosunu üreten fabrikada şeyde, benim ev aldığım yerde, şehirde. Bunlar da bu koronadan dolayı biraz işleri durmuş, yavaşlamışlar, çalışan falan yok. Bilmiyorum. Zaten elektriğin büyük bir çoğunluğu da şuradan çıkıyor bakın. Buradan çıkıyor. Gerçi doğru doğru. Burası ora değil. Yo, buranın geri gidiyor doğru. Buranın yüksek gerilim geri gidiyor. Bununki arkadan geliyor. Bu şey tarafına. Alt tarafa. Alt tarafı destekliyor. Rombas'ınki diğer tarafta. Ne olsun. Evin kapısını yaptırıp evi altmış bin euroya aldık. Evi satmadım mı yüz bin euroya? Kapısını falan yaptırıp. Ha? yüz bin euroya evi satıp gidip başka bir yerden ev almadım mı? Yok. Villa almadım mı kendime? Bankada kredi oranlarını da değiştirmişler. Yeni şeyden dolayı bir Haziran'dan itibaren krediler de değişmiş. beş, on, yirmi beş, ee, beş, on, yirmi beş, yüz bin lira olarak herhalde değiştirmişler kredi miktarlarını. Ondan fazla alamıyorsun. İhtiyaç kredisi olarak değiştirmişler bir de. Hani yüz bin liralık şey konut ve araç kredisi diye geçiyor. yirmi beş bin liralık ihtiyaç kredisi, on bin lira, beş bin lira da e, ikramiye olarak geçiyorlar. Bilmiyorum, enteresan bir şey yapmışlar. Ben on beş bin euroyu ödedim. Yerine tekrar yirmi beş bin euro çektim. O yüzden bu kadar param var. Yoksa yirmi beş euroya verseydim şu an daha az bir para vardı elimde. En az ne kadardı? Herhalde bir on, on dört, on dört bin euro falan vardı.
Buradan döneceğiz. Size bir şey diyeyim mi? Bu navigasyon yine bizi yanlış getirdi. Buradan yukarı çıkış yok diye biliyorum ben. Ben hangi şirkete gidiyordum? Balkan logo. Balkan logo buradan. Doğru. Böyle döneceğiz. Yo, gerçi doğru geldik ya. Oradan dıştan sapma yoktu. Üstten dolaşıp aşağı ineceğiz. Ben şimdi yükü bırakıp eve gitmem lazım tekrar geri. De beni bekliyorlardı. yirmi dakikaya gelirim dedim ben onlara. <laughs> yirmi dakika dedik de yirmi dakika fazla. <laughs> Ancak kırk dakika, kırk beş dakika. Böyle girelim. Yükümüzü şuraya teslim edeceğiz. Evet arkadaşlar. Yolculuğumuz ve hikayemiz bu kadardı. Sıfırdan Hayat'ın altmış ikinci bölümünü izlediniz. altmış ikinci bölüm ve e, devamı daha güzel bir şekilde yola devam edecek. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.